Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere duruş mesafesinden bahsedeceğim. Önümde bir tane araç var. Bu araçla uygulayacağım bunu. Şimdi önümüzde farz edelim ki bir tane araç durdu. Trafikteyiz. Önümüzde bir tane araç durdu. Örnek olarak bir tane yapıyorum. Öndeki aracın arkasına doğru şöyle yaklaşıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere aracın tekerlekleri tamamen kaybolmadan durdum. Ve şu altta, sağ altta geri vites lambası var. Görüyorsunuzdur, şöyle zoom yaptım. Şu geri vites lambasının da kaybolmaması lazım arkadaşlar. Çünkü öndeki araç geri vitese alırsa yani biz bunu göremeyiz çok yakın olursak. Örnek, şimdi ben çok yaklaştım. Ben bu aracın geri vites lambasını şu an göremiyorum. Plakasını da göremiyorum. Ne yapacağım? Benim takip mesafem bu. Ya böyle ileri gidip geri gelme gerek yok. En başta yaklaşırken yavaş yavaş böyle tekerlekler kaybolmadan duruyoruz. Örnek yapalım bir tane. Ben öndeki aracın vitesini geriye alayım. Beyaz lambası gözüksün. Çok affedersiniz. Gördüğünüz üzere beyaz lamba yanıyor arkadaşlar. Şimdi ben buna yaklaşıyorum. Yaklaştım. Baktım beyaz lamba gözükmüyor. Olası bir durum oldu. Öndeki aracın geri gelmesi gerekti ve siz geri geleceğini anlayamıyorsunuz. Böyle düşünelim. Her zaman takip mesafemiz budur. Bu şekilde görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Teşekkür ediyorum her şey için.